Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Truck Simulator Ultimate'dayız. Oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. Sizler de yorumlarda belirttiniz oynar mısın abi diye. Versiyon 1. Şöyle hemen şuradan gösterebilirim. 1.3.7'deyim arkadaşlar. Yenilikleri de ekranda şu anda görüyorsunuz. DAF'a da lisans gelmiş. Oyunda zaten daha önceden iki araca lisans gelmişti. Yanlış hatırlamıyorsam Mercedes ve Scania'ya lisans gelmiş olması lazım. Michelin lastikleri de eklenmiş oyuna artık. Scania'nın L360 ve R730 modelleri de oyuna eklenmiş. Şu anda oyunda müzik var. Ben onu kıstım. Müziği kısmadan girmek zorunda kaldım. Ben duyuyorum ama siz duyuyor olmanız lazım diye tahmin ediyorum. Şöyle bu ekranı kapatalım. Şuradan hemen müziği kapatmak istiyorum. Evet, şu anda kapandı diye tahmin ediyorum. Evet, oyunun seslerini açabilirim artık. Oyunuma tekrardan giriş yaptım. <clears throat> Ben oyunu silmiştim çünkü. Uzun süredir de oynamıyordum. Zaten kanalımda da videosunu görmüyordunuz arkadaşlar. Şimdi artık yeni bir güncelleme geldiği için oyuna sizlerle girip bakmak istedim. Bu arada kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz de beğenmeyi ve hype etmeyi unutmayın. Kariyere girelim. Şöyle bir şeylere bakalım. Bu arada DLC var bu oyunda. Evet, bu oyunu neden sildiğimi şimdi hatırladım. Acayip reklam çıkıyor arkadaşlar. Tam bir şey söylemeye çalışıyorum. O arada reklam giriyor. Video çekerken inanılmaz can sıkıcı olabiliyor bu. O yüzden de hani sıkılıp silmiştim oyunu. Her neyse, ne diyordum? DLC var bu oyunda ve DLC'lerle işte başka araçlar ekleyebiliyorsunuz veya araçlarınıza yeni görünümler ekleyebiliyorsunuz. Orijinal markalar ekliyorsunuz vesaire. Hani o tarz şeyler vardı. Kütüphanemde şu anda zaten şey yok. Oyunu yeniden indirdiğim için o kısma girmeyeceğim. Kariyere tıklıyorum. Evet, böyle bir fırsat çıktı. Fırsatla falan uğraşmak istemiyorum. Şimdi fırsat kaçıyor. Kaçsın. Şimdi hemen garaja gidip yeni araçları bir görelim istiyorum. Her bir butona tıkladığımda reklam çıkacakmış gibi geliyor. O yüzden her seferinde hazırlıklı oluyorum. Yine reklam gelirse diye. Bu arada param yokmuş oyunda gördüğünüz gibi. Bugün araçların hiçbirini alamayabiliriz. Bu zaten bende olan bir araçtı. Benim araçlarımdan biri bu. Şimdi şeye nasıl gidiyorduk? Şunu bir kapat abicim. Kamyon satıcılarına gidelim. Evet, burada Scania var, Mercedes var gördüğünüz gibi. Artık DAF da geldi. Diğer markalar şu anda yok. Diğer markaları hani farklı isimlerle görüyorsunuz. Amerika Showroom da var. Onlar da farklı isimlerde. Şu DAF'a bir gidelim bakalım. DAF'ta ne varmış? Evet. DAF XF diyor. Sonra bir dakika, ne yaptım ya? XF 105 diyor. Bu bir öncekinin aynısı, sadece şey değişiyor galiba. Ha, bu yeni kasası. Euro 6 oldu. Sonra Euro 6'nın 3 dingilisi var. Oo, XD var. Yeni kasa da var. Yeni kasayı da getirmişler. Baya bütün hepsi gelmiş. Yeni kasanın yüksek ve uzun olanı var. Burası kilitli diyor. Araçlar güzel sallanıyorlar bu arada yalnız. Fiyatlarına hiç bakmadım çünkü şu anda alacak durumum yok.
Şöyle tekrar bunu da görelim. 360 bin şu anda en düşük DAF'ın fiyatı arkadaşlar. Onu bile alamıyorum maalesef. 510 beygir gücündeymiş. Gördüğünüz gibi ve 360 bin. 360 bin bayağı pahalıymış ya. Sonra 366 oluyor. İşte bir dingil daha eklerseniz. 770 oluyor. 850 oluyor burada da. <clears throat> Yani 770 bu çok pahalıymış ya. Euro 6 olunca inanılmaz bir yükselmiş fiyatı. Ya belki 360'lığı bir süre sonra alabiliriz tabii. Hani ona şu an için söz vermeyeyim ama ikinci el falan düşürebiliriz. Bir de Scania'lar gelmişti. Scania'lara bir bakalım. Şöyle yine kamyon satıcılarına girmek istiyorum. Scania diyelim. Yeni Scania'lar vardı. L bir şey vardı. Ha şu. Yok bir dakika, bu değil. Bu R420. Orada niye garip gözüküyor ya? Burada bir garip gözüküyor kamyon. Bu var. Bunlar 460'lar. L360. Evet bu. Bu yeni gelmiş arkadaşlar. Bu da çok çirkinmiş be. Tövbe estağfurullah. <laughs> Bu ne biçim tip ya? <laughs> Ben bu kamyonu hiç Türkiye'de görmedim bu arada. Yurt dışında kullanılıyor olabilir. Biraz fazla yere yakın şurası. Yani şu lastik mesafesine bakarsanız anlarsınız. Bu yere sürter yani bence. Bir de R730, evet. R730 var diyecektim. Bu inanılmaz bir araç. VIP 34 olması gerekiyormuş. Benim 30. Seviyemi yükseltmem lazımmış bunu almak için. Seviyeyi yükseltmek için de altın mı basıyorduk, bir şey yapıyorduk. Şunlardan kullanıyorduk galiba. Yani VIP 34 olabilirim şu anda ama zaten bunu alacak para mümkün değil yani. Bende yoktur. R420'ye geri dönüyor sonra. Yani 460G daha önceden vardı galiba. Şu L360 eklenmiş. L360 ile 730. Şuna bir kontrol etmek istiyorum. 34 altınla yükseltebiliyormuşuz. Veya 35 liraya satın da alabiliyormuşuz. Altınımız var aslında. Yani altınlarla bunu yükseltip şey yapabiliriz. En azından R730'un fiyatını görebiliriz. Bir denesem mi acaba ya? Yükselt diyeceğim. 35 altın, 36 altın, 37 altın. VIP'miz 34 oldu. 850 bin. Bu da 856, 860 falandır. Ama 850 bin çok yüksek paralar istiyor. Bir ara vardı o kadar param. Buna bile 790 istiyor abi. Bu saçma sapan tipli araca bile 780-790 çok pahalı yani bence. Evet. Başka araç gelmemiş. Bir de lastikler var diyordu. Onu da şöyle özelleştirmelere girip kendi aracımıza yapabiliriz. Çekicilerim diyeyim. R420'miz var. BMC'lerimiz var. Bu BMC'leri ben şeylere veriyordum.
Şoförlerime. Şoförler işte kullandıkları zaman para kazanıyorduk. Şöyle bir Actros'umuz var. Bunu da en son Scania'dan önce kullanıyorduk. Bu Actros'u kişiselleştirelim. Tekerlek diyelim. Ha, burada Michelin diye çıktı. Bütün yenilikleri sizlere göstermiş olayım. 37.500 mü? Abi ne yaptınız ya? Yani lastik bile bu kadar pahalı olması çok enteresan. Ya ben çok fakirim. <laughs> Oyunda gerçekten benim kadar fakir olan yok herhalde. Ya da çok yüksek fiyatlar istiyorlar. Michelin lastiklerde de şöyle şey gözüküyor. Enerji Z Plus veya Grip D diye iki tane modeli gelmiş. Ama bu aracın yürüyüşünü, işte konforunu, bir şeylerini etkiliyor mu bilmiyorum tabii. O kadarını yapmamışlardır diye tahmin ediyorum. Şöyle hemen aracımızı seçelim. Bir olmadı küçük işte yapalım, buraya kadar girmişken bir yükle taşısak iyi olur. Şöyle işlere gidelim. Evet, tabii ki yine reklam çıktı. O yüzden araları ben keseceğim. Umarım unuttuğum bir şey olmaz. En kısa yolu alıp şöyle bir yük çekelim istiyorum. Baca sistemleri var diyor. 280. Oo, vinç varmış. Şuna bir teklif versek bir dakikası var. Bu vinci taşıyabiliriz. Maydenli. Burada da mantık şöyle işliyor. En düşük fiyata götüreni kabul ediyor şirket. Hani siz de çok fazla düşürmemeye çalışıyorsunuz tabii. Ne oldu, ne oldu? Bir şeyler gitti. Şurada ev vardı. Prefabrik ev. Prefabrik ev. Bakayım hemen şuna. 17 saniyesi var diyor. Yani şu an para kazanmak değil benim amacım. En azından sizlere bir videoda yük de taşıdığımızı görelim. En azından bir yük de taşıyalım bu videoda diye almaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle hemen tıkladım ve benim oldu. Başla diyorum. Actros'la beraber oynuyoruz. Yağmur falan yağmasın şimdi. Sabahın körü olsun, açık hava olsun ve gidelim bakalım. Evet, 129 kilometre diyor. Teslim süresi 1 saat diyor. Evet, motorumuzu çalıştırdık. Aa, ben arkadaşlar düğmeleri ayarlamamışım. Hemen ayarlayıp geliyorum. Düğmelerimi ayarladım ve hemen geldim. Şöyle ilerleyelim. Aa, harfler gözükmüş ama neyse. İdare ediverin arkadaşlar. Oo, ben en son bizim elemanı kumçu yapmışım. Böyle ışıklarımızı da yakalım. Hadi. Yükümüz bağlanıyor. Şu düğmeleri gözükmeyecek şekilde ayarlamam lazımdı.
Rota oluşturuldu.
Rotamız oluşturuldu.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Oo. <laughs> DAF'ı alamadık tabii. Ama en azından Mercedes'imizde şöyle bir yük taşımacılığı yapalım arkadaşlar.
Sağa dönün.
O araç bir anda duruyor. Şimdi neden yük taşımak istedim?
Sağa dönün.
Allah. Biraz daha geniş almam lazım.
Düz devam edin.
Evet, o düğmelerin şeyleri beni çok rahatsız etti. O yüzden onları sildim, tekrar geldim. Şimdi bu oyunu neden silip de Truckers of Europe 3'ü silmediğimi sorabilirsiniz bana. Şöyle bir durum var. Ben bu oyunu oynuyordum gerçekten. Bayağı da severek oynuyordum. DLC de geldi mesela. DLC ile ilgili videolar çektim vesaire. Hani her şeyiyle oynuyorduk oyunu. Ama hatta rötarları kendimiz ayarlıyoruz vesaire. Hani bu tarz şeyleri var. Diğer oyunlara göre güzellikleri var. Ama bu oyunda şöyle bir sıkıntı var. Oyunun her yerinde inanılmaz şekilde reklam giriyor. Ve gerçekten hani ben zaten canlı yayında oynayamıyorum bu oyunu. Aynı zamanda işte videoda oynarken de beni çok zorluyor. Çok uğraştırıyor yani o videoyu hazırlamam. Hatta birkaç kere galiba reklamı kesmeyi bile unuttuğum olmuş. Başka arkadaşlar söylemişlerdi, yorum olarak yazmışlardı. Onun dışında bu oyuna multiplayer de geldi. Aynı zamanda işte DLC olayı da geldi. Bu tarz şeyler olmasına rağmen oyunun şeyi biraz sıkıntılı. Oynanışı. Çünkü bu DLC geldikten sonra problemler de yaşanmaya başlandı. Hatta lisansla alakalı bir sıkıntı olup mesela bazı DLC'leri silmek zorunda kaldılar. Online'da zaten çok fazla trolleyen kişi var. O da biraz problem yaratıyor. Ama benim için bu oyundaki en büyük sıkıntı maalesef ki reklam. Beni çok zorluyor yani. Zorluyordu. O yüzden de silmiştim bu oyunu. Şimdi Truckers of Europe 3'te sonuçta yetkililerle konuşup hani ben reklamı kaldırdım. Bunda da reklamı kaldırabilirim tabii ki. Parasını ödeyip de kaldırabilirim. Hani hiç problem değil. Ama ona değecek bir şey görmem lazım açıkçası. Yani ben sizler işte oyunu devamını istiyorsunuz, seviyorsunuz biliyorum. Özellikle mesela işte şu şey olayları falan çok iyiydi. Bir dakika bunu şöyle. Aha, aracın lastiği patladı. Allah Allah. Neyse ki videoya denk geldi. Normalde hiç olmaz böyle bir şey. <laughs> Ev taşırken lastiğimiz patladı. Bir serviste duralım bakalım. Ha, Michelin'i almış olsaydık patlamayacaktı işte. Dandik lastik aldık, patladı. Burada da onu yapmaya çalışmışlar herhalde. Keşke Michelin alsaydın diyor bana yani. <laughs> Evet. Şurada durup tamir etmemiz lazım. Tamam dedim. 500 lira vereceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Umarım oyunun sesi aşırı gelmiyordur size.
Evet. Şöyle bir fotoğraf da aldım ve şimdi yolumuza devam edebiliriz arkadaşlar. Muhabbetimize de devam edelim. Bu oyunda çok güzel şeyler düşündüler. İşte camları açabiliyorsunuz. Sonra DLC olayı geldi. Rötarları kontrol edebiliyorsunuz. Sonra işte şey getirdiler. Asıl önemli olay. Bu el animasyonları falan da var. Ama asıl önemli olay diğer şey getirdiler. Lisans getirdiler. Mesela camla ilgili de camın açık olup olmaması sesi etkiliyor mesela. Onu da çok güzel yaptılar. Yani bu kadar güzel özellikleri var. Yine de niye oynamıyorsun Alper derseniz tek sıkıntım oyunun reklamları arkadaşlar gerçekten. O bu da ne kadar yakın takip ediyor oğlum bana. Çarpacak. Yani reklam olayı acayip zorluyordu beni. En sonunda dedim oynamıyorum yani. <laughs> Ufak tefek bug'ları var oyunun. Ama onlar yani reklam yanında hiç sıkıntı değil.
Sağdan çıkın.
Bizim asıl problemimiz reklam. Eğer ki sizler çok isterseniz bu oyunun devamını gelmesini bırakmamamı isterseniz o zaman oyunu reklamsız halde getirmeye çalışırım arkadaşlar. Yapımcılardan bahsediyordum. Yapımcılar hiçbir şekilde muhatap olamıyorsunuz gibi bir durum söz konusu maalesef Zuuks Games'te. Ha belki onlar iletişim kuruyordur ama sizin onlarla iletişim kurmanız biraz zor. O yüzden de ulaşamadığım için hani kendi çabamla bir şeyler yapmak zorundayım. Dediğim gibi eğer sizler isterseniz yorum olarak belirtin. Bu videoya 100 beğeni gelsin mesela. Ben de oyunu söz veriyorum size reklamsız haline alıp canlı yayında bile oynarım. Yani o zaman problem olmaz benim için de. Sizlerin beğenisiyle, isteğiyle olacak bir şey çünkü sonuçta bu. Oyunda para da kazanmam lazım. Öyle de bir problem yaşadım tabii ki. Çünkü şimdi bu kadar reklam çıkan oyunda video harici de girip işte para kasmaya çalıştığımda beni sinir ediyordu gerçekten. Bu arada bu yapımcının işte otobüs oyunu var. Bus Simulator Ultimate. Onda da aynı şey geçerliydi. Yani çok para kazanmanız lazım. Orada bir de mesela şehirleri açmanız gerekiyor. Şehirlerin hepsini altınla açıyorsunuz. O altın da çok zor elde edilen bir şey. Öyle olunca ya yeter ya falan oldum yani böyle. Onu mesela Melih'le multiplayer'da oynamıştık. Bunu bir oynayamadık beraber. Belki bunu da bir beraber oynayabiliriz ilerleyen zamanlarda. Bakalım.
Dediğim gibi bunların hepsi sizlerin yorumları, beğenileri, istekleriyle alakalı olacak şeyler arkadaşlar. Şimdi kırmızıda geçmeyelim. Yanlış hatırlamıyorsam bu oyunda cezaları kapatamıyorduk. O yüzden şöyle sakince adam gibi duralım. <laughs> Aracımız sanki biraz kirlendi gibi ama idare edeceğiz. Yani DAF'ın gelmesi iyi oldu. Çünkü hani tek bir tane araç getirmemişler. Her birinin işte iki farklı kombinasyonu olduğu için 3 araç aynı zamanda 6 çeşit olmuş. O da bayağı zenginleştirmiş oyunu. Ama kullanış olarak işte aracın gidişi vesaire olarak yani şöyle bir duruş olmaz mesela. Hani o gerçekçilik kısmında
Varış noktasına ulaştınız.
normal teslimat diyelim. Şöyle hızlıca teslim etmek istiyorum. Truckers of Europe 3 hala üstün yani bu oyuna göre. Onu da belirteyim. Yani bu oyunun fizikleri yarışamaz maalesef onunla. Evet, şöylece duralım. Evet, tabii ki yine reklam girdi ve şöyle hemen kapatalım. Çok iyi dedi. Bunu da kapatalım. Ana ekrana dönelim. Ve tabii ki yine reklam girdi arkadaşlar. Yani bu, söylemek istediğim buydu. Şurada kısacık bir video çektim. Onda bile 4-5 kere reklam girdi oyunda ki bunlar benim isteğim haricindeki reklamlar. Bir de isteyerek reklam sokabiliyorsunuz. Öyle olunca oh değmeyin halinize yani. Her neyse arkadaşlar, ben dediğim gibi sizler beğenide bulunursanız, yorumlarda bulunursanız bu oyunun daha da fazla gelmesini sağlayabilirsiniz. Şimdilik hiçbir aracı alıp size gösteremedim. Hatta lastiği bile alamadım. Ama bundan sonraki videolarda onları da alıp sizlere göstereceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.